Buradaki garantörlük asıl bu aşama geçtikten sonra daha çok ne olduğunu anlayacağız.
Tarafları ikna konusunda belki. Öyle değil mi?
Evet, yani ikinci aşamaya geçme.
Yani
Nedir ikinci aşama? İşte orada bir Filistin otoritesinin oluşturulması, bir uluslararası istikrar gücünün belirlenmesi ve bütün bunları takip eden bir barış kurulu, GITA adı verilen ki başkanlığı Trump'ın yapacağı, üyeleri arasında Tony Blair'ın da olduğu. Mesela buna Tony Blair'ın başkanlık yapmasını falan Hamas istememişti.
doğru.
Dolayısıyla burada bu var. İkinci aşamada yine atılacak adımlarla birlikte Gazze'nin iyileştirilmesi, yeniden inşa edilmesi ve İsrail'in de belirlenen turuncu hatta çıkması. Yani yine çekilecek. Yani bu anlaşmanın 20 maddesi tamamlandığında İsrail Gazze'nin mevcut sınırlarına çekilmiş oluyor.
Doğru.
Ve bir tampon bölge oluşturuyor ve uluslararası istikrar gücü de o tampon bölgede görev yapacak.
Orada da bir tampon bölge oluşturuyor. Yani şeyde olmayacak. Gazze içerisinde olmayacak.
İçeride daha sonra eğitilmiş Filistin ve Ürdün ağırlıklı olmasını istiyor.
Güvenliği kim sağlayacak içeride?
Arap ülkelerine girmesini istiyor ama Hamas'ın daha çok Filistin ve Ürdünleri istiyor. Orada bir polis gücü oluşturulması, o polis gücünün içerideki asayişi sağlaması. Sınıra yönelik saldırıları ise bu uluslararası istikrar gücünün kontrol etmesi. Hatta burada Arap ülkelerine bir eleştiri var. Netanyahu'nun güvenliğini Araplar mı sağlayacak? Buna mı razı oldunuz diye eleştiriler de var.
Tam tersinden de bakabilirsiniz. Yani Gazze'nin güvenliğini...
Elbette Gazze'de yaşayanların hayatının garantisi de bir anlamda o istikrar gücü olacak gibi duruyor.
Doğru.
Buralarda işte İsrail tersi bir adım atarsa, yani aşırı sağcıları, çünkü önümüzdeki sene seçim var İsrail'de. Dolayısıyla da oyları konsolide etmek için rehinelerden sonra Netanyahu üzerindeki baskıyı atmış olarak, biliyorsun İsrail'de de neredeyse her hafta her gün eylem yapılıyor ama o eylemler daha çok rehineleri almak için hükümete baskı